Arkadaşlar bugün PUBG videosu çekeceğiz vs. Şimdi ben Berat'la olacak, Baran tek olacak. Hadi başla.
M24 vs.
Aynen. Başla.
Ezeceğim sizi, ezeceğim.
Keçil.
Allah. Hadi başla.
Hadi başla.
Ne oluyor?
M24 al.
Sende M24 var mıydı şu?
Evet var.
Hadi.
Ah.
M24'ü seçti.
Ah. Şimdi gelme. Oh baba. Oh baba.
Gel lan buraya. <laughs> Ya.
Gel lan buraya kırmızı dönü.
<laughs> Gel lan buraya kırmızı donlu. <laughs>
Kırmızı bende.
Berat sen sağdan git, ben soldan gideceğim.
Bunu zaten sağda. Ah.
Nerede o?
Ah. Ya canım ya.
<laughs> Ya. <laughs>
Ya bak ya. Öldürdüm, hadi gel.
Geldi.
Koymuşum.
Nerede la bu?
Bak şurada.
<clears throat> He.
Pusucu gördüm. Nereye pusmuş? Pusucu.
Sen.
Cu.
Ya.
<laughs>
Cüle.
Acu. <laughs> Acu. Acu.
Allah. Cana gelsene.
Geliyor.
Ha, vurdum.
Ya tam da vuruyordum be. Bende ne var bak la.
Hızlı gel tamam. AVM mi?
Hayır ben burada duracağım.
Bak ya uzaktan vuruyor.
Ya oğlum burada <laughs> duruyorum.
Pusucu.
Yo.
Cu.
<laughs>
Pusucu. Bak ya pusucu.
Yerimi biliyorsun ki. Kim atıyor bombayı? Ya <laughs> sis oldu.
Uy, böyle vurdu.
Ya bana mı attın Berat?
Lan.
Sisi bana mı attın Berat?
Baran'a atmıştım, sana geldi. Pusuyor pusuyor, gördüm yenili.
<laughs>
Gördüm yenili.
Çıksana.
Ya diğer taraftan mı geliyor?
Vay çekiç.
Abi sizin merminiz bitmiyor mu?
Bitiyor da sen şey olunca bitiyor.
Lan.
Öldürünce bitti. Öldürünce bitmiş oluyor. Ben mi öldürdüm?
Ya canım.
Ama gelir gelmez vurdum işte.
Vurma.
Vuracağım. Kill almaya çalışıyorum. Ya tam vuruyordum, o öldürdü. <laughs> Nerede la bu?
Lan. Lan.
Anne vurdum ya. Lan.
Durma durma. Kaymaya devam et.
Lan ya. Oy.
Ya. Allah.
Ne? <laughs>
Ben niye sizi yenemiyorum?
Ne bileyim. Ya hani yenemiyordu?
Ah be.
Ah be.
Ne olur anne ne olur.
Ya. Çok çıktım mı dışarı?
Dışarı mı çıktın?
Hayır şeyden yani. Taştan.
Taştan dışarıya mı çıkılıyor?
<laughs>
Ya.
Arkadaşlar ID'nizi isterseniz atabilirsiniz. Birlikte oynarız.
Abi şaka mı?
<laughs> Canı kaç.
Yok gerçek.
Komple full, hiç vurmadım.
Hemen vurdu.
Yok gerçek bara.
Vurmadım.
Yok gerçek bara.
Vuramadım. Ha, öl artık.
Ölmüyorum. <laughs> Killing spray. Öldürme spreyi.
Oo. Berat.
Ya <laughs> nereden atlıyorum?
Gel. Hop.
Şak.
Hop. Hop.
Yes.
<laughs>
Hop. Hop. Hop.
Öp.
Ya. Geliyorum lan.
Bekle vurma. Kapıyı düzelttim.
Hop.
Bot direkt vurdu. Boşuna geldi. Yaptığım için. Nerede oğlum?
Ya burada. <laughs> Ya. Vuramıyorum ki tahtalardan. Berat sen orada nasıl duruyorsun?
Oynuyor. Vurdum. Gel gel. Vurdum gel. Tamam başla.
Ya oğlum ya.
Nasıl lan?
Ya öl artık.
Ölmeyeceğim ya. Canı uzaktan yine vurdu.
Zaten.
Ya nereden şey yapıyor ya?
Ne?
Niye orada duruyor?
Niye durmayayım?
Çünkü canım istemiyor.
Hop. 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 Hop.
Üf.
<laughs> Ne oluyor?
Hop. Hop. Hop.
Kaç. Kaç.
Hop. Lan mermi bitti.
Oğlum.
Hop. Hop.
Ya kaçamadım ya.
<laughs> Kaçacak mıydın ki?
Ha.
Hop.
Bak diğer taraftan çıktı ya. Lan. İnternette bir şeyler oluyor.
Ah be.
Kaç. Ya ölse.
<laughs>
Sesim geliyor mu?
Gel şuraya.
Hadi.
Gelsin de. Lan. O ikisi de orada.
Ayrı mı duralım, ne yapalım? Lan.
Oğlum ayrı takılın artık ha.
Lan gel lan buraya, mermi bitti. Kaçtı.
Oğlum.
Canı bir. <laughs> Lan canı bir.
Lan.
Ya.
Sonunda.
Ya.
Şey vurdu ya. Nerede Berat?
Burada.
Bak.
Okla.
Sen de arkala.
Aynen arkandan geliyor.
Uy.
Bana niye vurmadın?
Sen git.
<laughs>
Göster lan biraz.
Oo, dürbün açmadım.
Bana ne?
Ben de açmadım.
Dürbün açmadım.
<laughs> Bak ben buradan vurdum böyle.
Zıplayarak vurdum.
<laughs>
Bunun ekran kaydı olsaydı var ya.
He.
Lan.
Oo.
Benim de olsaydı var ya.
<laughs> Nasıl da gidiyoruz hepimiz. İkimiz de kayarak gidiyoruz.
Ya.
Oy.
Cano. Gel.
Gel.
<laughs>
Gelsene lan. Niye pusuyorsunuz lan? Ne? Berat buradaymış. Ya Berat sen nereden çıktın? Ödüm patladı.
<laughs> Ve
Bomba atıyor bir de.
yallah cinler yallah.
Ya.
Kış kış cinler.
Ya bir saniye.
Aa, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Can, hadi 20 yapalım 20. Lan vursana.
Ha yes.
Lan 20 olduk ama olmadı ya.
Ha.
24'e 20.
İlk defa öyle yaptık.
Hadi bir daha. Şimdi ne yapalım?
<laughs> Alkış. <laughs> Hadi tekrar.
M4 atalım.
He?
M4 atalım şimdi değil
Kar
Hayır.
mi?
98.
Kar 98.
Evet arkadaşlar. Ya Berat ne yapıyorsun oğlum ya?
<laughs>
Ya Baran.
Geğirmeye gelmiş buraya.
Hadi.
Ya.
Hadi.
Geğirmek için mi oynuyorsun arkadaşım?
<laughs> Bara.
Lan çık.
Ana 38 oldu.
Hadi Baran. Kaçta geliyor seninki?
Benim 48'de geliyor.
Hadi. Hadi. Hadi.
Lan. Ha.
Hadi.
Lan ben Kar 98 yapmadım.
Baran gel bizi. Baran başlatma. Gel biz vs atalım.
Başladı. Bak.
Ya at o zaman şey ne yapıyor?
Hadi sen seçi koy.
Cano bak şimdi. Ha başla bak. Cano bak şimdi. Bak başla diyeceğim bak.
Bak şimdi.
Bak.
Bak bak.
Atsana Bara.
Bak.
İstek at Bara.
Oğlum 8x'i ne yapacaksın sen? Ya.
<laughs>
8x'e gitti seçti ya.
Deme arkadaşlar.
Ben kullanmayı unuttum.
Neyi?
Arkadaşlar.
Ben kullanmayı unuttum.
Arkadaşlar siz kimden yanasınız? Berat'la Can Polat'tan mı yoksa tek benden mi?
Benden. <laughs>
Benden.
Ben kullanmaya basmayı unuttum. M24 ile yapacağım o yüzden.
Bu taştan sandalyeyi yedim. <laughs>
<laughs>
Lan ya yanlışlıkla M4 aldım ya.
On başlamadı ki.
Başladı bak.
Daha başlamadı, saniye var.
Ya Can M24 niye var?
Çabuk al. Kardı. Ya alamadım, M4 kaldı.
Ya Jump attı M24 var ya.
Yalan atma. E tabi 24 atıyorduk ya, kar 98 atıyoruz.
Tamam sende M24 var şimdi kardeş.
O kullana basmayı unuttum.
Hoppala. Lan. Ya yanlışlıkla şey yap bastım ya.
Ya bunun mermisi dolmuyor.
Çirik çirik çirik.
Ah be, AVM vardı.
AVM'yi biz boşa kullanıyoruz.
Baran, ona benim kar 98'imi versen onda yok. Uy!
Aa kar 98 çal.
Al.
Çaldım herhalde. <laughs> Bana seni kar 98'li çaldım da niye bu geç şey oluyor? Neydi mermi şey?
Oğlum kar 98 tek mi atıyordu?
Yok oğlum. <laughs> Headshot yemişsindir.
Yok. <gasps> Kaç. Kaç. Kaç kaç kaç. Oha, canım görünmüyor. Yemin ederim canım görünmüyordu.
Al o zaman yumruk atayım.
Hayır oğlum, doldu doldu.
He. Öldüm.
Conversation 2.
Can bir tek ben öldürdüm. Sen de öldür artık.
Gel.
Geliyor. Bundan sonra Roblox videosu gelebilir.
Ya.
Haklısın.
Taksi boss. Ben Maybach aldım onda arkadaşlar. Bunlar da en kastı da. Bugün valla birkaç tane video atabiliriz.
Ya.
Ya yanındaydım. Bu sefer bir şey deme bak. <laughs> Bu sefer yanındaydım. Aşağı in, ne yapıyor?
<laughs> Oo, canım gene görünmüyor.
<laughs>
Kaç.
Kesil. Yalalatma. Lan bu nereye gitti?
Lan.
Ben uçuyorum şu an, canım görünmüyor. Heh, doldu.
Nereye gitti?
Oha be.
Oha bizim oraya gitmiş.
Can en önemli şeydir.
Yok ki şu an. <laughs> Öldün.
Oğlum Berat ne zaman vursa canım görünmüyor bak.
Sıfırcı. Ben vurdum ki bu sefer.
Nokta gibi oluyor.
Lan canım yarısı gitti lan.
Vurdum hadi.
<gasps>
Ya bu. Tövbe.
Ya mermi bitti. Dur lan mermi bitti.
Ben kaçıyorum. Heh, doldu. Ya.
Gel.
Ben şimdi göstereceğim.
AVM.
Ya <laughs>
Bak.
Cana.
şimdi doldurdu.
Bak.
Can Polat AVM aldım AVM.
Bak. Şimdi bak. Oynarken göreceğiniz canı bak.
Bak ben sana vurayım bir tane Baran, canım bir
Neyi?
Dur bekle.
olacak mı?
Oynayalım. Vururken görürsün.
Ölür ki direkt. Hayır.
Vurunca görürsün. Ya dur.
<laughs>
Neyse siz normal oynayın şu an.
Sen alacaksın ki zaten.
Ah be.
Ali kaç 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 kaç.
Bana doğru gel.
<laughs> Ya niye bakıyorsun lan?
<laughs>
Niye bakıyorsun? Bakmaz. <laughs>
Ulan bu sefer benim canım gözükmüyor.
Ha bak, gördün değil mi nasıl oluyormuş?
Ne oluyor?
Oğlum ben daha bilirsin var lan.
Ya. Yürü git lan artık.
Ya git lan. <laughs> Ya Berat acil gel, bu bana yumruk atıyor.
Ama tavaya geldi bak.
<clears throat> Öldün ki ama sana geldi.
Lan.
Ya git lan.
<laughs>
Lan.
Yaklaşmayın lan bana. Oğlum. Oğlum sen kime tabancası sıkıyorsun lan?
Oğlu öldür Berat.
<laughs>
Ya. Hile yaptı ki. Bu sayılmıyor ki arkadaşlar.
Aynen.
Yok sayılıyor.
Yo sayılmıyor.
Sayılıyor.
Tavayı almış.
Arkadaşlar sizce sayılıyor mu? Lan internet gitti. Sayılmıyor mu?
Ya Calvir lan.
Vurdum oğlum.
Calvir. <laughs> Calvir. Öldüm ki.
Arkadaşlar biri arıyor ama açmıyorum.
Videoya özel. Oo.
O.
Hoppala.
O.
Lan.
O. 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 O.
Ya çık lan.
Bak canıma bak.
<laughs>
Bak.
Oha.
Aynısı oldu bizde de.
Ya.
Ah.
Atarsın sen o yumruğu.
Oha nasıl vurdun? Belli bir şeyler oldu.
O. O. Ya niye duruyorsun? Bak böyle duruyor bak.
<laughs>
Ya kayayım derken duruyorum yanlışlıkla.
Mermi doldur, doldur, doldur.
Doldu la.
Buradan geleceğini çok iyi tahmin ediyorum.
Çünkü baktım. La mermi bitti.
Ulan benimki de bitti.
Ya Berat. Kurtlar.
<laughs> Geldim.
Lan canım bir.
Vurdum.
<laughs> Bak.
Heh. Canım başka da işte öyle söyleyelim.
Ya. Bismillah, bismillah, bismillah.
Ya var ha tava çıkarma.
Ya oğlum canım bir bak bir.
Biliyorum, görüyorum. Bende de öyle oluyor. <laughs> Ya git.
What?
Sen kime bakıyorsun?
Sana.
Belli sana.
Lan.
Son anda öyle bir dönüş.
Berat sen niye ölüyorsun? <laughs>
Campa sen niye ölüyorsun?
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 Cal bir. Cal bir. Ya Baran. Ne yapıyor?
<laughs>
<laughs>
Lan. Bak ya tava giriyor.
İşte tava yapıyor.
Ondan sonra böyle. Atar atar gider gider. Allah. Sen kime?
Ya.
Ya ne yapıyor lan
Tabanca sana.
Ben
ya?
<laughs> Öyle çıktı sesin.
Vallahi.
Ya sen ne yapıyorsun orada?
Charlie.
Konuşuyor çıksın.
<laughs> Lası da şey yapıyor.
Nasıl da kaçıyor.
Lası da vuruyor. <laughs> Kalkma.
Ya sanki uçarak vurdun.
Ya oğlum daha yeni aşağı indim ya.
<laughs> Ya.
Ya Can git ya, kilimi çaldı şey.
Barele. <laughs> Barele.
Değil lan. Ne?
Hı.
Hı.
Barele.
Lan bu ne yapıyor? Noob.
Oğlum.
Ağlama.
Kes lan. Anca tavayla.
Ya Bara.
<laughs>
Anca tavayla giriyor bot.
Tavayla girmek bot işi mi yoksa pro işi mi?
Bot işi.
Bot işi çünkü ben şeyleyim kar 98'i sen tavayla vuruyor.
Tamam.
Ben nasıl sıkayım sana?
Lan.
Bu da mı bot işi?
Oğlum çok kastı.
Bu da mı bot işi he?
Evet.
Bu da mı bot işi?
<laughs> Evet.
Evet.
Bek.
Berat sen bomba mı atıyor?
Evet.
Neden?
Bombanın üstüne atladım.
<laughs> Niye oturuyor?
Berat ne yapıyorsun, arkandayım.
Lan.
Ha? Noob işiydi bu. Ha?
Cana gel, 3 2 1 dediğimde tavayla dalıyoruz bunu.
Tava yok ki bende.
Saldır. Saldır boş ver. Yumrukla dal.
Ya.
<laughs> Bana ne? Sen de şeyle vuruyorsun, tavayla vuruyorsun.
Bak bana pompalıyı çektirmeyin ha.
Bana ne? <laughs> Şaka şaka. Ya bak ya gene tavayla öldürüyor.
Ya kendisi girdi tavayla bana.
Ama bana girmeyeceğiz. Söz.
Ya baga girdi. Kaç çaktırma.
Ya gördüm ki oğlum.
Aa, arkadan gelmişler lan.
Oy vuruyordum. Lan öldür öldür öldür. <laughs>
Kimi öldürüyor?
32 ya 31'di daha demin.
Hı.
<laughs>
Neler diyorsun canım arkadaşım?
Bir şey demiyorum ki.
Yemedin mi Berat?
Ha?
Yedin mi?
Yok, yemedi.
Yedim.
Helva yedi Bara.
Gel. Bitti.
Alamam.
Gel lan buraya.
Hop hop.
Ne yaptın?
<laughs>
Şimdi Roblox'uydu.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.
Görüşürüz.